Semih hasta olacaksın, ayaklarının altı ıslak.
Sevdiğim bakar Altar. Çok düşünme.
Öyle diyorsun, yine başında ben duruyorum. Nasıl
Beni düşünen biri var zaten.
Vay.
Vay.
İnciye gerek yok diyorsun.
Yok.
Sen kendine ya, yani Altar'ım.
Benim kadar düşünüyor mu?
Altar'ım.
Vallahi. Nasıldı İnci?
Ya bir şey yoktu, sıradan bir rüyaydı. Sen de rüya, birkaç kişi vardı, sen de vardın.
Vallahi.
Evet.
Burada mıydık? Neredeydik?
Onu bile sabah hatırlıyordum da şimdi unuttum.
Allah Allah.
Sabah hatta sana söyleyecektim, seni göremedim. Bak benim rüyama herkes girmez, kıymetini bil.
O ara tuvalet
Ben de, ben de İnci'yi görsem çok iyi olur bu aralar ama.
Evet Semihciğim, anca rüyanda görürsün beni zaten.
Hayır hayır. Seni zaten rüyamda görmek istiyorum. Burada teamüller var, teamüller.
Anca rüya zaten.
Teamüller var.
Kontra Kontra.
Teamüller. Teamüller engel oluyor burada. Rüyamda
Ya Serkan şu balonu söyleyeyim, böyle anlarda bırakacağım ya.
Ya bu kettle'ı Kemal abiye hatırlatmamız lazım. Kettle'da sorun var ya.
Ben bir tuvalete gideyim.
Benim kafam almayan bir şey var. Düşünüyorum.
İnci de kendini nimetten saydı hemen iki dakikada.
Çok şükür.
Oğlum baksana kaşa göze saymasın mı?
Saçları, saçları boyadı.
Baksana şu güzelliğe.
Maşallah.
Saçları boyadı. Ne özgüven.
Maşallah tabii.
Ne özgüven.
Ben de, Ben, beni o kadar çok beğenen insan var ki ve ben de kendimi o kadar beğeniyorum
Bu ne özgüven?
Sen-
ki bu lafları beni etkiliyor.
Damarlar çıktı yine böyle.
Söylemene gerek yok. Baksana kaşı gözü ne güzel.
Aynen.
Değil mi?
Tipe bak.
O değil de içindeki ne?
Hı?
Bu ne?
O da mı? Ha, bak bikini giymiş. Yağmur yağacak ya, evet.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben hep böyle takılıyorum. Normal şartlarda.
Şuna bakayım.
Benim bir tane de Bursa'dan bir arkadaşım var böyle böyle bir konuşuyor.
Bel yok
Sinirlendiren şuradan bir damarlar çıkıyor.
Gamze yok olmuş. Yemin ediyorum bak sakın daha zayıflama, çok çirkin olur.
Öyle bir şey olamaz ya. Bu da öyle.
Gamze yemeğin...
Harry Potter'ın da şurada çıkıyordu ya damarı bir şey.
Ben, o, o da öyle konuşurken buradan böyle damarlar.
Dikkat etmedim. Dikkat etmedim.
Evet, kotu istediğim gibi giymiş sonunda.
Uyuştum ya.
Başka hiç kıyafetim yok, sıfır. Çamaşırlarımı yıkayacağım, herkesin yıkamasını.
A- ama bana haksızlık ediyorsun.
Ben daha çıkamadım ha.
Bak kıyafetim yok diyorsun.
İşte sen yıka, senden sonra.
Hiç kullanmadım.
Kıyafetim yok diyorsun sana.
Dün elbise alındı. Bu ne biçim?
En kralı. Son model. Son model iki bin, iki bin on beş kreasyonundan geldi.
Evet, ayakkabı da geldi. Şık şık böyle.
Yani.
İki dakika şuradan şuraya gittim, ayakkabım mahvoldu bak. Şuradan şuraya.
Anlamadım. İspanyol marka bir de yani.
Teşekkür
O bildiği İspanyol marka var ya, İspanyol marka dört harfli.
Ha biliyorum. Senin ceketten.
İspanya'dan geldi. Çünkü ucuz ucuza almam gerekiyordu.
Senin ceketten.
Para yok ya. İspanya'dan geldi.
Bir benim gömlek başka marka.
Euro bazında. Euro bazında yaptım o alışverişi.
Sen o papyonu nereden bulmuş bu? <laughs> Saçları da Jim Carrey gibi yapmış.
Papyonu iyi oldu ha. Yılbaşında takarım o papyonu ben.
Evet, papyonu ben de çok beğendim. Ben de o papyonu ben de takmak isterim.
Alın takın istedim. Ben papyon severim zaten. Takabilirsiniz. Ben papyon severim, iyi oldu.
Ben kravat takacağım.
Gamze o İspanyol marka mı oldu? Nasıl bilmiyorsun? Sen üzerinde ne kıyafetin, üzerindeki kıyafetin ne marka olduğunu bilmiyorsun.
Hem de bir resmini çık.
Bana sorsan hepsini sayarım.
Hayır, markanın neresi olduğunu biliyorum tabii ki.
Bak işte ben onlardan yazdıracağım.
Ha ne, nerenin?
Neydi? Nerenin bu?
Ne?
Bu marka?
O da aynı.
İspanyol.
İspanyol markanın kardeşi.
Kardeşim o da İspanyol.
Aynı. Aynı.
Küçük kardeşim.
Hayır, ikisi de aynı.
Küçük kardeşim.
Çok güzel bunlar ya. Bayılıyorum bunlara.
İkisi de aynı. Birisi iç, birisi...
Küçük kardeşimin.
Aynı.
Ha?
Bak bakayım bir uzaktan bana.
Küçük kardeşi.
Aynayla bak.
İkisi de e, a- aynı marka ya. Bakayım. Vay. Bakayım.
Ayın elemanı.
Bildiğin çıkartmış yani. Gıcır gıcır.
E, Cansever'e benziyor fotoğrafta.
Ya Semih benle uğraşma. O kadar.
Aa, ne var yani bunda? Aa, Cansever'e benziyorsa Cansever'e benziyor.
Benle uğraşma Semih.
Şey şurası.
Şimdi çevirmiştim ben bunu.
Birazcık nazar boncuğu mu yapsam ya?
Herkes herkes çok alıngan ya. Değiş, Cansever'e benziyor dedim, bozuluyor.
Ya kolay ya.
He? Yani anlayamadım ben bu işi. Bu işi hiç anlayamadım.
İkisi de aynı ürün.
Ha?
Aynı mağaza. İkisi aynı mağaza. Sadece birisi...
Bugün, bugün ben seni öpmüş müydüm?
Ha?
Bugün ben seni öpmüş müydüm?
Heh, evet. O zaman
Öpmüş gibi oldun.
Ha?
Öpmüş gibi oldun.
Ben dedim ya biraz daha yakın fotoğraf çekin falan.
Ha ben bugün öpmediysem günlük bir kotam var ya, kotamı doldurayım hemen.
Dur bir saniye. Türkan abla kaldır. Şunları koyayım.
Sayın Ercan.
Öpmediysem söyle yani. Bak Türkan, ab- Türkan ablayı mesela bugün öptüm.
O da pişti.
Bu da pişti.
Değil mi?
Evet.
Dur bu da pişti.
Çocuklar o pişmedi daha. O pişmedi, bu tarafı pişmedi. Her gün beni öpün. Her gün.
Tabii tabii kotam, kotam var ya benim.
Anneniz, anneniz değil mi?
Oo. Bak kardeşimi de öpüyorum. Ara ara. Değil mi yani?
Ara ara öpüyor. Evet.
Gelir misin?
Bana mı diyorsun? Sen gel. Allah'ım yer. Ayağına bakar mısın? Ayağını sallıyor bir taraftan havada. Diyor ki gelir misin?
Ayaklarının altı da ıslak ha.
Böyle bir şey yok. Ayaklarının altı da ıslak bir de.
Şu pantolon, şu ayakkabıları gidip ne yapayım, botları bir fırçalayayım mı?
Çok rengi çok harika.
beş yüz bir.
Çok çok. Onu şey gönderelim, bir koçya gönderelim, paçasını düzelsin.
Koçu nereye gönderiyorsun Türkan abla?
Üstüm gözleme.
Ben bu kotu
E dikiş makinesi var abla, diksenize kesin. Sağ ol.
Onu kesip koç.
terziye para yok Türkan abla. Nereye terziye
Ah!
Ya ben veririm, benim param var.
gönderiyorsun bu kotu, yaptırıyorsun?
Ha, şimdi bizim para var.
Gözüm yandı.
Bu kotu ben outlet'ten outlet'ten getirttim.
Salı Pazar Collection.
dokuz doksan.
dokuz doksan dokuz.
dokuz doksan dokuz.
O neymiş Semihciğim, ben onu anlamadım.
Kotun fiyatı dokuz doksan dokuz.
Ben o ayakkabıların içine benim şey almam lazım.
Kampanya.
Outlet. Sadece bu bedeni kalmış. O da bana oturdu.
Ne deniyor ona?
Kısmet.
Almayanı dövüyorlar.
Cuk diye oturdu.
Tam oldu.
Benim o ayakkabıların içine şey almam lazım. Ne deniyor ona?
Kalıp kalıp.
Keçe.
Kalıp.
Ayakkabılar da biraz büyük değil mi?
Ayakkabı.
Kusura bakma, onlar da outlet'ten geldi. O yüzden o numarası kalmış bir tek.
otuz altı numara en küçüğü.
Tamam. Tamam. dört doksan dokuz o da.
Sana şey çocuk reyonunda almamız lazım kuzum.
dört doksan.
Ama çocuk
dört doksan dokuz.
Defolu.
çocuk reyonunda da şey topuklu yok ki.
Yo,
Ben gerçekten otuz altı numara geldi en küçüğü. O bile o, o, otuz beş giyiyorum işte.
Sen kaç giyiyorsun? Oo.
Ayaklarım
Serkan ya.
Harbi çocuk reyonu.
Çocuk reyonu.
ayaklarım çok küçük, ellerim de çok küçük.
Çocuk reyonundan alın, biz topuk yaparız burada tahtalardan falan.
Olsun, küçük ayak iyidir.
Et, e, e, gelen etler de şey, yapay et nişastadan. Kusura bakma.
Plastik.
Çok çevirme.
Bak burası yanlış oldu.
Paramız ona yetti.
Plastik hepsi görsel.
Burası da pişsin, kaldırayım.
Ben yaptım onları. Maket.
Cengiz Han ilk eşiyle tanıştığı zaman dedi ki ayakları büyük.
Kim?
Cengiz Han.
Cengiz Han.
Evet. Oku kitabını. Ne diyor?
Moğol İmparatoru Cengiz Han'dan bahsediyorsun.
Evet. Kapı. Kapı mı çaldı?
Moğol İmparatorluğu'nun
Yo.
Gibi geldi.
ne diyormuş Cengiz Han?
Pişti gibi bu.
Biraz.
Ne diyormuş Cengiz Han?
O zaman şurası.
Eşine?
Cengiz Han'ın eşinin ayakları büyük.